Merhaba arkadaşlar Miyav. Bugün bu yolu tersi gibi gene. Ama özel güncel bir şey gördüğünüz gibi Miyav. Sen soğur mu Ben Sen bir de iftar yapmıştık Miyav. Gidiyor yine sorun mu ya? Evet Miyav gördüğünüz gibi Miyav. Ya şimdi sincap gelecek Miyav yanımıza. Ondan sonra soğur yemeyeceğiz Miyav. Geçen bir iftar yemeyeceğiz. Böyle soğur yemeyeceğiz Miyav. Evet mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Peki ben çıkayım ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi? Bir ayıcık yapma Yine gelmiş mi? Bir ayıcık Evet mi? Artık her gün giyiyorum ya bayağı iyi mi deme. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Tükkan tükkancı ya, ya? Evet, ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi Gördüğünüz gibi mi Evet mi Ja, du skal mjølke han, skal han drive meg av? Jeg driver meg av. Jeg driver meg av lønna mi. Jeg driver meg av lønna mi. Jeg driver meg av. Ja, du driver meg driver meg av. Ya ne gibi yazar şimdi sincap gelecek mi ya? Demesi sincap. Hadi yenilir mi Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Let me auf, Let me auf, da du nur gib mir auf, Tricky wench bin zu krank, gib mir auf, lass mich auf, lass auf, gib mir mir auf, auf, mir auf. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Yani bir taçılacak mı ya? Hala sekiz mi taçınız? sekiz mi taçılacak mı ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Sekiz bir dokundu açın. Şimdi hafta var değil. Gördüğünüz gibi. Bende de ben açılacak. Evet mi ya? Yeah, you me, know. Let me off. You're doing this to me, Let me off. Let me off. Yeah, you know. yeah, you know. Let me off, you me, Let me off, me, Let me off. Geldiniz değil mi ya? Yani şey evet ya. <laughs> çıkardı mi ya? Birazdan geldi. Şimdi şimdi savaş yapacağız diye. Sonra yavaş şey Evet ya. Geldiğiniz gibi mi ya? Geldiğiniz mi ya? You went to me, You not me a You're to find me, this <laughs> do this, me let me off. Let me off. You're not give me off. You want to get me off. Let me off. You are going to see me off. Yes, Let me off. Yes, Ya mu ya? Kıvanç geldi mi ya? mü Evet mi ya? Evet mi ya gördünüz mü ya? Kıvanç geldi mi ya? Gördünüz mü ya? Evet mi ya? ya? Güvenç geldi mi ya? Ya mi ya ikinci olmuşum ki ya. Valla ikinci. Şurada benim de ikinci. Ya valla ikinci iş ya. Neyse ya? İnşallah yakında birinci ince de oluyoruz mu ya? Ya dedim de mi ya? Evet mi ya? Çok iyi değil mi ya? Var işte bu hafta sonrasınız. Bana istek göndermişsiniz mi ya? Ben da davet yedim, ben Hepsini kabul Davetliyim mi ya? Gönlünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz gibi mi ya? Güven üçgenciyim mi ya? Geldiğiniz gibi mi ya? Evet mi ya? Hayal yönlük gibi ya? 15. Hayal mi ya? 15 Hayır, ne olmuş diye soruyorsunuz mu ya? Evet mi ya? İkinci mi ya kulpağlık? Yardınesin mi ya? Evet mi ya? Kes şimdi eşyayı koyacak mıyım? Bu mi Evet mi ya? God didn't give me off you and can't give me off God't give me let me off God didn't give me off let me off God didn't give me off cut me off let me off God didn't give me off God didn't give me off. Evet miyav? Gözünüz gibi miyav? İkinci... Şunca... Geldin mi sen? Geleceğim şimdi. Yok kardeşim sen ne yapacaksın? Bunların arası yapacağını bilmiyorum ki. Yok bu kadar şeydir. Şimdi geliyorum yoldayım. Ya oynayacak mısın sen? Yeğen ben şimdi. Çok az yorum kaldı değil mi? Evet miyav? <laughs> Ya dümdüz ya? Ya sen de şaşırdın savaşına gidip gidiyorsun da dostum, gidiyorsun Evet şimdi ya. Ya o da mı? Aynen. daha sonra. He sana bakarım şu <laughs> Ben şimdi. Sen de geldin. Allah Allah, nesine gelebilir. <laughs> la evet. Bu Instagram'da da lavazan yayınları yakın. Evet, düşünce o. Sol Wave Oyna. oyna. Davet evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Ben davet ediliyordu mu ya? Gördüğünüz gibi ya? Let me off, you me off. Let me off. God, are me off. Let me off. God, me, can't, can me off. God, me off. Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Evet mi ya? Gördünüz mü ya? Güvenç kendi mi ya? Gördünüz mü ya? Geliyormuş her şey mi şimdi? Gidiyorum. Evet mi ya? Gördünüz mü ya? mi Gördüğünüz gibi mi Evet mi ikinci İkinci yüz mi Sekiz bitti. Gördüğünüz Gördüğünüz gibi mi Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi Evet ya. Geldiğini kim mi ya? Yavaş geldi mi ya? Evet ya? gibi çıkan çıkan ya gördünüz gibi ya Evet mi ya ya Gördünüz kim ya? Kendi kendiyim ya gördünüz kim ya? Gecem sensin? Gelin bir Tamam. Evet mi ya? Gördünüz kim ya? Evet mi ya? Gördünüz kim ya? Kendi kendiyim ya. Evet mi ya? Geldiğiniz gibi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Geldiğiniz evet, ya? ya? Evet mi ya? Geldiğiniz gibi ya? ya. ya? Evet Ha ah, geldi mi sen şimdi Geldim şimdi. Evet mi ya geldi mi ya? Şahinan da oynayamıyor şimdi. Değiştirdim karakterim. Hazır mı? Gördüğünüz gibi mi ya? Başlıyor. Hadi bakalım aynı şeyi çalalım. Hadi de fayık maçta almak <laughs> istiyorum yine. Aynen. Bak şimdi bir kere o pideyi götürür, soğuk Geçen iftar sofyamıza götürdük. Bir de da soğuk sofyamıza bu. Bu arada biz de soğuk da eğer herkes hayırlı soğuk var. Soğuk anneli mi? Soğuk da ayrı. Tiktok. Tiktok ve değil mi ya? Soğuk ve iftar için değil mi? Tükelik var. Ben mi ya oldu? Bu da sadece kedi kareman oldu. Aa bu da kareman. Bu da kareman oldu. Tek bir kareman şimdi daha. <laughs> daha. <laughs> Hadi ya, at. Ne var? Kuvvetli bir şimdi. Ha şimdi bahçet de. Ben de şimdi. Ha sen sormadın Sen pişini Ben atamıyorum. Sen hiç bir yardım bence başta bir Ya, sen atarsın ya da başka bir dakika. Oh. Hadi hadi. Bırakmak istiyorum aslında ama onu... Oyuncu, oyuncu. Nasıl sen sus, onu mu? Evet, yo. devam. Allah'ımız misin beraber sadece ve bu maç bitti inşallah. Evet bir hamle anlıyız gibi mi ya? ben tükenciyim ya. Evet mi ya? Gördünüz gibi ya? Olsun ne iş bu maç bitti. Evet ya? Gördünüz gibi ya? Hadi mi ya? Acarsınlar bir bakın. Hadi mi ya? Hadi ya artık. Ya döndü mi ya? Kocan <laughs> ne ya? <dönüşüm mü> ya döndü ki mi ya? <dönüşüm mü> ya? <laughs> sonunda yani. Ben bizim kendimizleki sonunda.

me off it wrest me off but me off just, just me off, just <laughs> just off. I me off me off Doedd yn mi oedd. Yn beth to me oedd gwrs. A fyn. Yn beth mi oedd gwrs i i chi, mae'n gwybod i chi, mae'n gwybod i chi. Mae'n

Ya düzgün mü ya? Evet mi ya? Ya düzgün mü ya? Evet mi ya? At yine sana. <laughs> evet mi ya? Ya düzgün mü ya? Şimdi patlak mı ya? Atmak istiyorum ama bilmiyorum. Atabilir miyim? İnşallah atacağım şimdi. At. Tövbe Atınca mutlu ya. oldum da. Yemek istemiyorum ya yemem lazım. Aferin. Olsun tepkikler. <laughs> evet. Bu yavru gibi ya? ya, ya, ya. Soğuma başı alacak mu Şu ya? Gördüğünüz gibi mi ya? ya, ya.

Evet mi ya, biz yemeğimizi yedik şimdi mi yemeye mu ya, hoş. Kaç mı ya bir an evet ya? Evet Hı -hı. mi ya, bir an mi ya? Evet Hı -hı. mi yedik. ya, beni evet mi Hı -hı. ya, ya? Evet mi Hı -hı. ya, bir ya? Evet mi ya mi ya? Çünkü ben çıkardım ya bir mi ya?